Merhaba. Bu derste, bu videoda, bu bir ders videosu değil. Ezberlemek neden cazip gelir insanlara, bundan bahsedeceğim. Zaten bu ezberlemek hususuyla alakalı, ezberlemeden öğrenmekle alakalı başka videolar da çekeceğim. Şimdi bunu parçalıyorum. Bu derste işleyeceğim şey ezberlemek insanlara neden cazip geliyor? Bu. Tamam mı? Şimdi bir kere çoğumuz anlamak yerine ezbere yönelir. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu. Bakın, bu bir tembellik meselesi değil. Bu aslında insanoğlunun beyninin çalışma sistemiyle alakalı ve bazı insanlar da bu tuzağa düşerler. Yani çoğu olarak, yani çoğu insan bu tuzağa düşer, tamam mı? Şimdi ezberin bir cazibesi var. Cazibesi ne? Hızlı sonuç veriyor. Yani uğraşmak, çabalamak çok yoktur içinde. Yani sonucu direkt alırsınız. Ve beyniniz size şunu söyler. Tamam oldu bu. Bu yolla devam et der size. Tamam mı? Şimdi halbuki aslında mesela ben de öğretmenlik yapıyorum. Şimdi önce kitaplardan şey yapalım. Mesela bir kitabı okuyorsunuz diyelim. Bir tyt, ayt sınavı var ya. Üniversitede sınavına hazırlanıyorsunuz diyelim. Tamam mı? Çünkü çoğunluk bu videoları izleyen öğrencilerin çoğu sınava hazırlanan öğrenciler olacak. Calculus dersi alan öğrenciler de şöyle düşünün. Siz de geçen sene sınava hazırlanıyordunuz ve bu mantıkla çalışıyordunuz değil mi derslerinize? Yani ezberci yöntemle genel olarak geldiniz ve bu şekilde çalıştınız. Şimdi formüllerden bahsedelim. Mesela bir kitabı alıyorsunuz. Kitapta bir formül var. Bu matematik formülü olabilir, fizik formülü olabilir. Formülün altında ne düşünüyorsunuz? Mesela kitap yazılırken oraya bir formül konduysa o formülle alakalı soru ne zaman gelecek? Formülün hemen arkasından gelecek. Dolayısıyla siz bir formül gördüğünüzde onun altında o formülle alakalı soruyu görüyor olmanız normal. 3-5 sayfa veya 10 sayfa sonra gelmeyecektir. Veya ama orada şöyle bir durum var. O formülü orada kullanabiliyorsunuz. Ezberlediniz ve kullandınız. Mesele şu. 6 ay sonra o soru karşınıza geldiğinde veya 6 ay sonra o soru başka ezber bilgilerle harmanlandığında artık kullanabiliyor olacak mısınız? Şimdi ama buradaki durum şu. Siz formülü gördünüz. Altında da o formülü kullanıldığı bir soru karşınıza çıktığında çözdünüz. Şimdi bu bir yanılsamaya sebep oluyor. Bu bir. İkincisi, ders dinliyorsunuz. Şimdi ben de ders anlatıyorum. Mesela calculus anlatırken ben ne yapacağım? Size bir şey öğrettim. Öğrettiğimle alakalı soru soruyorum değil mi altta? Şimdi formülleri hiç sevmem ama şimdi Ezberlenmesi gereken yerler yine de vardır. Her neyse o ezberle mantık arasındaki farkı ileride açacağız. Şimdi bilmeniz gereken bir husus size verildikten sonra da tahtada öğretmeniniz tarafından o öğretilen hususla veya ezber verilen bilgiyle alakalı soru karşınıza ne zaman çıkacak? Herhalde hocanız onu yazdıktan sonra soracaktır yani. Tamam mı? Şimdi bu durumda şunu söyleyebiliriz. Formüller aslında kurgulanmış olarak gelir sizin karşınıza. Kitaplarda da öyledir. Dersi dinlerken de öyledir. Tamam mı? O formülün arkasından o formülü kullanacağınız sorular gelir. Sonra siz mutlu olursunuz, çözebildim dersiniz. Ama o an çözüyor olmanızın bir önemi yok. İlerleyen zamanlarda o konuyla alakalı soruları yine çözebiliyor olmanız lazım. Şimdi ilerleyen zamanlarda çözememenizle alakalı durumlara başka videolarda geleceğim. Şimdi şu anda ilgilendiğimiz kısım o formülle alakalı soru sizin karşınıza geldi ve siz sınıf ortamında o soruyu çözebildiniz ve mutlu oldunuz. Veya kitapta formülün altında soru geldi, çözdünüz ve mutlu oldunuz. Biz siz şu anda sizin mutlu olduğunuz kısımla alakalı neden mutlu olduğunuzu göreceğiz burada. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Dopamin döngüsü, bakın dopamin döngüsü çok önemli. Çünkü şöyle bir durum var. Dopamin duymuşsunuzdur. Bakın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dopamin mutluluk veren bir şey değildir. Tamam mı? Dopamin şeydir böyle. Bir başarı elde ettiğinizde beyninizin size "Aa evet bak bu doğru, bu yolda devam et" dediği ödüllendirme sistemidir bu. Dopamin beyninizin ödüllendirme sistemi. Size geçici bir orada bir haz verir. Aa evet der, bu doğru olan, bunu yapmanız lazım. Çünkü evrimsel süreçte de böyle. Bir şeyleri doğru yaptığınızda orada dopamin salgılanıyor ve size deniyor ki aa bak burada bu yolda devam et deniyor. Tamam mı? Ama beyin her zaman haklı olmaz. Ona da geleceğiz. Şimdi doğru cevap, bir soruyu tahtada hocanız bir soru yazdı size, formülü verdi. Altında soru çözdünüz. Doğru cevabı buldunuz. Veya kitapta bir soruyu çözdünüz, doğru cevabı buldunuz, tamam mı? Dopamin size dopamin üretilir ve doğru cevap verdiğinizden ötürü ödüllendirilirsiniz. Tamam mı? Şimdi dopamin öğrendiğin sinyali veriyor size. Ama bu sinyal her zaman doğru olmak zorunda değil. Bunu biz aslında mesela benzer durumu bizler böyle Şey anlattığım şey böyle şey düşünmeyin ama mesela hayvanları yetiştiriyorlar ya, mesela bir köpeği alıyorlar ve köpeğe bir davranış empoze etmek istiyorsunuz. Mesela atıyorum köpeği yetiştir. Şunu yaptığımda ayağa kalk. Bunu yaptığımda şurada koş diye bir köpeği eğiteceksiniz, tamam mı? Orada ne yapıyorlar mesela? Köpeği eğitirken bazı şeyler kullanıyorlar. Ne yapıyor mesela? Sevdiği bir oyuncak vardır, onu veriyordur veya besliyordur. Tamam mı? E, tavşanları kullanırlardı. Mesela niye bir şeyler çekerken tavşan kullanıyorlar. Mesela Mustafa ne yapıyordur tavşanı yetiştirirken? Tavşan onun kişinin istediği şeyi, eğitimcinin istediği şeyi yaptığında ona küçük bir havuç parçası verirsin. Tamam mı? O tavşan da o havuç parçasını aldığı için mutlu olur. Sonra o hareketi yapmaya devam eder. Hayvanları böyle eğitirsiniz. Tamam mı? Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda köpekler böyle kullanılmıştı tankları yok etmek için. Nasıl biliyor musunuz? Köpekler tanklara koşup tankların paletlerinin altından bir şeyler aramak üzere şey yapıyorsunuz, yetiştiriyorsunuz köpekleri. Tamam, bunu nasıl yapıyorsunuz? Ödüllendirme sistemiyle yapıyorsunuz. Sonra düşman tankları geldiğinde üzerine bomba bağladığınız tankları, köpekleri salıyorsunuz ve köpekler düşman tankının paletlerinin altına giriyor ve bombayı patlatıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi o yüzden her zaman böyle şey değildir. Dopamin de bunun gibi. Her zaman ödüllendirme sistemi doğru değildir onun. Yanılabilir çünkü. Yani beyniniz yanılabilir ve bu ödüllendirme sistemi sizi yanlış yönlendirebilir. Şimdi ezberde de böyle bir durum var. Şimdi dopamin doğruyu değil, o an için işe yarayanı ödüllendirir. Çünkü soru çözdünüz, o an yönteminizin doğru olması, tutarlı olması bununla ilgilenmez. Çünkü hani ezberci sistem, ezberlediğiniz takdirde bir süre sonra bunu unutursunuz diyoruz ya. Unutacaksınız zaten. Ama beyniniz o an için bunun farkında olmaz. Sadece aldığı sonuca odaklıdır. Siz bir sistem uyguladınız ve bu sistem sonuç verdi. Hızlı olarak, ya düşünsene, günlük hayatta da böyle hızlı bir sonuç elde ettiğinizde bunu doğru olarak algılarsınız, tamam mı? Beyniniz size şunu söyler dopamin salgılayarak: Bu davranış işe yaradı ve bunu tekrar ettir der size. Tamam mı? Beyin bazen böyle farkında olmadan yanlış yönlendirmeler yapabilir. Bu bizim doğamızda var. Hepimizde var. Mesela yükseklik korkusu. Şimdi yükseklik korkusu neden olur biliyor musunuz?
Bir korkuluklardan aşağıya bakıyorsunuz diyelim. Şimdi yükseklik korkusu çok yüksek olan, büyük olan insanlar da olabilir. Mesela onlar da daha şey, yani kişiden kişiye değişebilir bu. Ama burada şöyle bir durum oluyor. Yükseklik korkusunun sebebi korktuğundan değil. Tamam mı? Ayaklar yere basıyor. Beyne şu sinyal gider. Ayaklarınız yere basıyorsa emniyettesinizdir. Ama gözler uçurumdan aşağıya baktığında gözlerden de tehlike sinyali gider beyne. Beyne ayaktan problem yok sinyali, gözlerdense burada çok büyük bir problem var sinyali geldiğinde beyin iki farklı yerden iki farklı sinyal geldiğinde alt şey olur. Kargaşaya düşer. Tamam mı? Ve bu kargaşanın derecesi kişinin, biz o kargaşanın derecesi çok büyükse o zaman ne oluyor? İşte yükseklik korkusu var diyoruz. Bu adam bayılabilir bile orada. Tamam mı? Şalteri indirebilir beyin bazen. Çünkü kargaşaya düştüğünde beyin bazen kişiyi yere yapıştırır. Tamam mı? Bunun gibi beyin her zaman sizi doğru yönlendirmeyebilir. Sizin artık kendi beyninizi doğruya yönlendirmeniz gerekecek. Tamam mı? Ezber öğreniliyormuş hissi verir. Evet, ezber kısa sürede doğru cevap ürettiği için beyin ödül sistemini çok hızlı tetikler demişim burada. Bu yüzden ezber öğreniliyormuş gibi bir his verir. Evet, ezber öğreniliyormuş gibi his verebilir size. Ama burada ders çalışırken çok dikkat etmeniz gereken bir şey var, tamam mı? Çoğunuz farkında değil. Sürekli hatalar yaparsınız ama bu hatalara dikkat etmezsiniz. Tamam mı? Bunların üzerinde ileride duracağız. Dikkat etmediğiniz hatalar ileride çok büyük problemler yaratır. Halbuki siz orada şeye odaklısınız. Alacağınız kısa vadedeki ödüllere odaklısınız. Tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Soruyu çözüp geçmeye odaklısınız. Soruyu çözüp geç. Halbuki o soruları çözerken uyguladığınız yanlış yöntemler vardır. O yanlış yöntemler bazen soruları yanlış çözmenize sebep olur. Sonra ne olur? Mesela 30-60-90 üçgeninde 30'un karşısı hipotenüsün 3'te 1'idir dersiniz mesela. Halbuki yarısıdır. Sonra bunu yanlış gördüm ya. Bu aslında 3'te 1 olmayacaktı. Yarısı olacaktı diye çevirirsiniz. O yanlış yaptığınız adım üzerinde bir daha durmazsınız. O çok büyük bir hatadır. Halbuki yanlış yaptığınız yerin üzerinde çok fazla durmanız lazımdır. Tamam mı? Ama böyle hataları görmezden gelirsiniz ezberci sistemde. Şimdi ezberci sistemde ezberlerseniz eğer zihin daha az efor sarf eder burada. Ve zihin az efor sarf ettiği için daha memnun kalırsınız siz bu durumdan. Şimdi anlamak yani bir şeyin üzerinde yoğunlaşmak Ezber gibi değildir. Ezber çok daha ucuzdur. Yani mesela dışarı bir yerden bir alışveriş yapacaksınız. Pahalı veya ucuz mamul ürünler var değil mi? Bu hayatta da böyle zaten. Eğer bir ürün pahalı, bir ürün ucuzsa bu normalde neyi gösterir? Bir oranda kalite farkını gösterir. Tamam mı? Ama bazen mesela ucuzuna kaçmak daha çok pahalıya sebep olabilir. Yani mesela bir arabanızın bir aksamında bir bozukluk olmuştur. Başıma geldiği için söylüyorum. O aksamı ucuz malzemeyle kapatmak istersiniz. Sonra o sizin başınıza çok büyük şeyler açabilir. Sıkıntılar açabilir. Tamam mı? Şimdi bunun gibi anlamak ama ezberin dışında anlama çalışması, anlamak sorgulama ister. Sorgulayacaksınız. Bir şeyi, bir bilgiyi direkt alamazsınız orada. Bir bilgi verildi size. Hop bir dakika. Önce bir şeyden şey olur ya, Avrupa'ya giderken vize uygulaması olur ya. Vize uygulamasından geçmeden o bilgiyi almayı kabul etmezsiniz. Anlamada bu vardır. Sonra bağ kurma vardır anlamada. Yani o bilgi geldi size. O bilgiyi geçmişteki başka bilgilerle birlikte eşleştirmeniz, aralarındaki bağlantıları kurgulamanız, çözmeniz gerekir. Yani bir bilgisayara bir parçayı alıp tık diye içine atmazsınız yani. Önce alırsınız, kabloları ilişkilendirirsiniz. Eski kablolarla yeni kabloları ilişkilendirirsiniz. Onlar tam olarak oturur. Ondan sonra o bilgiyi alırsınız. Öbür türlü almayı kabul etmezseniz, anlamak da böyledir. Kabul edilmez bilgi direkt. Tamam mı? Ezberde direkt bilgi alınır ama. Şimdi yanlış yapmayı göze almayı ister. Evet, eğer ki ezberci sistemden uzak olacaksınız, bu sefer yanlış yapmayı göze alırsınız ve yanlış yapmak burada kötü bir şey değildir. Yanlışlarla öğrenirsiniz çünkü yanlışlarınızın üzerinde çok fazla durursunuz. Şimdi ezberci modeldeki kişi yanlış yaptığında bunun üzerinde durmaz. Yanlış yapar. Bunun doğrusu neydi der sadece. Doğrusunu yapmak için tekrar gayret gösterir veya birilerine sorur. Doğrusunu duyduğunda onu geçer. Bu kadar. Bu normalde bana göre çok absürt bir şey de. Yani bir şeyin doğrusunu bir yerde duyunca hemen doğru deyip soruyu geçmek falan. Ama ezberci çalışma yöntemi de bu böyledir, tamam mı? Öğrendiniz. Ya öğrendiniz değil o. Öğrendiniz kelimesi yanlış da. Bir şeyin doğrusunu yaptıktan sonra geçersiniz ezberci modelde. Bu çok yanlış bir şey. Ezberde bu anlamak için sarf edilen aşamalar var ya, ezberci modelde bu aşamalar yoktur. Yani anlamak için sorgulamazsınız. Geçmiş bilgilerle aralardaki bağlantıları kurgulamaya çalışmazsınız. Yanlış yaptığınızda ben bunu neden yanlış yaptım? Bir dakika, bu yanlış yaptığımda aşamalarda nerelerde hatalar var diye uğraşmazsınız üzerine. Sadece soruyu çözür geçersiniz yani.
Şimdi ve beyin. Beyin doğası gereği en az enerji harcayan yolu seçer. İşte problem olan da bu oluyor. Biraz önce dopaminden bahsettim. Dopamin sizi bu kısa vadeli mutluluk veriyordu. Değil mi? Yani ezberci modelde çalışana kısa vadeli mutluluk verir dopamin. Tamam mı? Bir bu. Bir de beyin doğası gereği en az enerji harcayan yolu geçer, seçer. Ve bu işte sıkıntılı olan kısım. Çünkü bu yüzden ezberlemek insanın doğal tercihi olur. Beyninizin doğal tercihidir. Tamam mı? Doğamız gereği bu şekilde ezberci modelle gideriz ama ve bunu yapmamamız lazım. Çünkü orada bir aldatmaca var, tamam mı? O aldatmacayı geçmek, her insan bu aşamayı geçemez. Bu aşamayı geçebilmek için bilgi geldiğinizde durduracaksınız, bağlantıları kuracaksınız. Şimdi bu derste, bu videoda neden bahsettik? Neden ezberci yönteme insanlar yönelir? Bundan bahsettik. Tamam mı? İlerleyen videolarda bunu biraz daha açacağız. Yani başka noktalara da değineceğiz. Ezberci model ve anlama. Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor daha doğrusu. Tamam. Hoşça kalın.